Merhaba, Akuvox Türkiye sayfasına hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Cahit Bekçi, elektrik ve elektronik mühendisiyim. Bugün sizlere Akuvox'un C üç yüz on üç akıllı I P interkom cihazı hakkında bilgi vereceğim. Modüler Otomasyon Sistemleri kanalımızdaki diğer videolarda Akuvox ürün yelpazesinin tamamına göz atabilirsiniz. Toplu konut projelerinde fiyat performans özelliği ile en çok tercih edilen cihaz olan Akuvox C üç yüz on üç A B S plastik ön kasası ile modern ve şık bir tasarıma sahiptir. C üç yüz on üç yedi inçlik kapasitif dokunmatik ekranı sayesinde göze çarpmayan, yerden tasarruf sağlayan bir tasarımla mükemmel bir dokunmatik ekran deneyimi sunar. Ayrıca C üç yüz on üçün ekranı enerji tasarruf modu sayesinde son derece düşük enerji ile çalışabilmektedir. Bununla birlikte ekranda Türkçe dil desteği mevcuttur ve yönlendirmeler ile örneğin güvenlik aranabilir. Linux tabanlı C üç yüz on üç altmış dört megabayt RAM ve yüz yirmi sekiz megabayt ROM'a sahip. C üç yüz on üç birçok farklı özelliğe sahiptir. Örneğin C üç yüz on üç üzerinden çevre I P kameralar izlenebilir. Daireler arası görüşme yapılabilir. Ayrıca C üç yüz on üçün sensör girişleri sayesinde C üç yüz on üç cihazını alarm paneli olarak kullanabilir, cihaza yönetim yazılımından gelen mesajlara erişebilirsiniz. Standart model olan C üç yüz on üç S'e ek olarak C üç yüz on üç W alternatif modelinde Wi-Fi desteği vardır. Bu özellik sayesinde C üç yüz on üç W cihazını kablo kullanılmak istenmeyen projelerde cihazı direkt Wi-Fi ağı üzerinden haberleşmeyi sağlamak için kullanabilirsiniz. Akuvox C üç yüz on üçün sahip olduğu yankı önleyici sistem sayesinde yüksek kalitede sesli iletişim kurmak mümkündür. Ayrıca cihazda sesle etkinleştirme özelliği mevcuttur. Bir I P cihazından beklendiği gibi global bir standart olan I E E E sekiz yüz iki üç A F P O E üzerinden kırk sekiz volt güç alabilir veya harici on iki volt D C besleme ile çalışabilir. Cihazın arkasında bir adet röle vardır ve bu röle ile örneğin daire içinden çıkmadan kata asansör çağırma veya alarm senaryosuna bağlı olarak harici siren ile tetikleme mümkündür. Bir diğer özellik de C üç yüz on üç sekiz adet alarm input girişine ve bir adet zil girişine sahiptir. Bu alarm inputlarına örneğin duman sensörü, hareket sensörü, kapı pencere sensörü veya su basma sensörü eklenebilir. C üç yüz on üçün duvara montajı mümkündür veya opsiyonel olarak masaüstü standına sahiptir. Cihaz opsiyonel olarak eksi on derece ve artı kırk beş derece arasında çalışabilecek geniş sıcaklık toleransına sahiptir. C üç yüz on üç hakkında daha fazla bilgiye aşağıda linkini bırakacağım datasheet üzerinden ulaşabilirsiniz. Her türlü soru ve görüşleriniz için w w w nokta akuvox interkom nokta com adresini ziyaret edebilir veya bize yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.